Merhaba satranç severler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Starzix adlı satranç motoruyla Stockfish on yedi karşılaşıyor. Starzix oyuna E dört hamlesiyle başladığında Stockfish'in yanıtı E beş olmuş. At C üç hamlesiyle beyazların Viyana oyununa giriş yaptığını görüyoruz. D altı hamlesinin ardından F dört. Eğer C üç atı hemen çıkılmasaydı bu oyuna şah gambiti diyebilirdik, ancak hamleler çok benziyor. Şimdi bu alış gerçekleştirildiğinde at F üç ve G beş. Şah gambitinde de sıklıkla gördüğümüz F piyonuna tutunuyor Stockfish. Ve D dört. Siyahlar merkezi bıraktığına göre beyazlar merkezi ele geçiriyor. Aynı zamanda filin önünü açtı. Ve G dört hamlesinden sonra burada atın kaçılması arkadaşlar siyahlara avantaj verecektir. Çünkü vezir H dört hamleleriyle yanıtlanacak. Ve rokun bozulduğunu görüyoruz. Çünkü G üç hamlesi yok burada. Günümüzde ustalar pek tercih etmese de zamanında birçok oyun oynanmış arkadaşlar. Şah gambiti gibi popüler olan bir açılış diyebiliriz. Tabii ki bilgisayarların hayatımıza girmesiyle çeşitli savunma hamleleri bulunduğunu biliyoruz. Ve şimdi G dört hamlesinden sonra burada atı feda ediyor. Fil alır F dört hamlesini oynuyor. G alır F üç hamlesinden sonra vezir alır F üç. Peki bu hatalı mı? Kesinlikle değil arkadaşlar. Beyazlar verdiği ata karşılık taş gelişimi ile ve henüz görüyorsunuz hiçbir gelişim yapmadı siyahlar. Hiçbir taşını gelişmedi. Oyunu dengeliyor diyebiliriz. G sekizdeki atı çıktığınızda E beşlerle yanıtlanabilir veya fil G beşler. Şah kanadından taş çıkışları burada yavaş kalıyor. At C altı hamlesine uzun rok. Stockfish on yedi burada fil B beş hamlesinin uzun rok yerine atı açmada alarak devam etmenin doğru olacağını söylüyor. Hali hazırda fil C dört olmadığını da görüyoruz. Çünkü merkezdeki piyon boşta, vezir istenerek gelir. Şimdi beyazların F yediye yoğun baskısı var. At C altı neden oynanıyor? Tempo ile merkez piyonunu istiyor. Aldığında da vezire saldıracak. Uzun rok hamlesinin ardından şimdi veziri çıkıyor. Fil G dört gibi hamleler istiyor burada. G üç. Burada fil ile veziri istemek nasıldır? Şah çekerek yanıtlanır, tempoyu vermez. Fil kapatılırsa alınır ve fil H altı hamlesinden sonra verdiği veziri görüyorsunuz geri alıyor. Alet feda ettiyseniz elbette bunu istemezsiniz. Stockfish burada istediğini alırdı. O yüzden G üç hamlesi oynanmış. Şimdi fil G dört ünlem. Vezir alınırsa F üçteki vezir alınacak. Hala hazırda iki kaleden biri de düşecek. Buna izin verilemez. Fil G dört ünlem hamlesinden sonra vezir F iki. Bakın taşlarını nasıl tempo ile geliştirdi. Şimdi isterse uzun rok atabilir tercihe göre. Bakalım. Vezir F iki hamlesine vezir H beş ile vezir kurtarılmış. Şimdi yine tempo yok, H üç hamlesiyle fil istemiyor çünkü kale istek altında. Buraya kadar insanlar arasında zamanında birçok oyun oynanmış ve kale D iki hamlesi tercih edilmiş. Starzix burada insan satrancından on birinci hamlede çıkıyor ve kale E bir oynuyor.
Şimdi at G E yedi hamlesinin ardından at B beş. Çatal istiyor at alır C yedi ile. Şah D sekiz ünlem. Uzun rok atılırsa ne olur kısaca bakalım. H üç hamlesiyle fil kovalanarak da başlanabilir. Ancak direkt tehdidi göstermek adına D beş sürüşü. Ver atı, ver vezir ile B beş atı ile istediğim A yedi piyonunu. A altı hamlesi zorunlu. Karşı tehditle gelir ve şah kanadının dağıldığını görürüz. Bu sebeplerden dolayı şah D sekiz hamlesine ünlem diyorum. Ve şah B bir bir güvenlik hamlesi. A altı ile at kovulduğunda at C üçe tekrardan dönmüş ve şah C sekiz. Merkezin piyon sürüşleriyle bir anda açılabileceğini görüyoruz. O yüzden bu şah kendini D sekizde güvende hissetmiyor. Şimdi H üç hamlesiyle fil istendiğinde fil D yediye kadar çekilmiş. Zaten başka bir hamle de yok arkadaşlar. E altıya çatal var görüyorsunuz D beş ile. Fil D yedi. G dört tempolu hamleleri elinden bırakmıyor. Vezir G altı ve fil D üç yine tempolu bir hamle, E beş istiyor. Vezir F altı hamlesinin ardından burada vezirlerin değişimi söz konusu olabilir. Şimdi yine de E beş gelmiş ve alışlardan sonra elbette piyon ile almak zorunda. Fil ile alırsa zaten vezir boşta ve vezir G yedi. Starzix filini daha etkin bir kare olan E dörde yerleştiriyor. Fil E altı. Stockfish de aynı şeyi yapıyor. A üç hamlesinin ardından Stockfish on yedi bir de şah B sekiz hamlesiyle oyuna devam etmiş. Bilgisayarları hemen anlamak elbette mümkün değil. Kısıtlı satranç bilgimizle yorum yapacak olursak ilk bakışta sanki E yedi atı C sekizden G altıya transfer edilebilir gibi duruyor. Ancak fil G üç hamlesinden sonra atın G altıdan geldiğini görüyoruz. Ve merkez piyonunu istiyor. Peki burada fil alır C altı hamlesiyle piyon yapısı bozulamaz mıydı? Bu arkadaşlar Stockfish için bir sorun yaratmıyor. Burada ne gibi hamleler olabilir? Hemen F altıya pardon C altıya saldırsın. Gerçekten bilgisayarların soğukkanlılığı, hesap gücü, duygularının olmaması insanlarda hayret uyandırıyor. H beş piyonu boşta bırakıyor. Hemen alınırsa at E yedi F C altıya bir destek. Direkt vezir ile C altı alınırsa at E yedi ver veziri. Gördüğünüz gibi G üç filinin önü piyon tarafından tıkalı. Herhangi bir tehdit oluşturamıyor C yedi ile C yediye ve vezir de direkt olarak şaha bakın bir tehdit oluşturamıyor. Yani burada savunma muazzam. Bu sebeplerden dolayı bu konumda fil alır C altı tercih edilmemiş. At D beş hamlesiyle oyuna devam etmiş Starzix. Ve fil E yedi hamlesinin ardından H dört sürüşü. Oldukça tehditkar bir hamle. Bu konumda arkadaşlar görmezden gelinirse mesela B dört piyonu boşta değil mi? Veya merkez piyonu.
Diyelim ki merkez piyonunu alalım. At alır E yedi. At alır E yedi, C altıdaki atı saptırdı ve şimdi vezir F beş mükemmel hamlesi geliyor. Eğer at ile korunursa alışlardan sonra at ile almak mecburi çünkü boşta kalacak ve vezir alır C yedi var. At ile korunamıyor. Burada yapılacak hamle nedir? F altı. Ona da koruyanı yok et prensibi devreye giriyor. Ve Stockfish, pardon Starzix sazı eline alıyor. Merkez piyonunun alışına baktığımıza göre H dört sürüşüne bir de gelin B dört piyonunu alalım. Burada arkadaşlar H beş hamlesinden sonra konum eksi birden artı bir buçuğa gelir. Çünkü atı kaçmaya vakit yok, fili dön diyor. Eğer at kaçılırsa bu konumda önce fil alınır ve bu at E yediye gelince fil H dört ünlem. Burada da atı vermelisin diyor. Çünkü bu atı kaçalım C altıya veya C sekize, fil F altı. Ver kaleyi, ver veziri. Burada olay kale değil aslında. Vezirin gidecek tek bir kalesi var ve bir de diğer kale G hattına geliyor. Bu sebeplerden dolayı Stockfish on yedi hemen kalesini D sekize gelmiş ve şimdi sürüşlere atını duruma göre arkadaşlar istediği gibi manevra edebilir. Ve vezir G iki. Yine çok tehditkar bir hamle geliyor. Yine bu piyonu boşta bıraktı. Alınırsa ne var bu konumda? Mükemmel bir hamle olan E altı sürüşü. Fil ile dönüp alındığında görüyorsunuz at ve filin yardımıyla C yedi piyonu alınıyor. Burada arkadaşlar H yediye gidilmesi çaprazdan şahlarla yanıtlanır. Onu da gösterelim. Şah çektiğinde burada vezir kapatılırsa fil B altı. Biraz devam ettirelim çünkü burası güzel arkadaşlar. Kale alınıyor ve devamında piyon sürüldüğünde bakın at yine başa bela oldu. Açmazda kaldı, vezir boşta. Yani bu B dört piyonunun neden alınmadığını bu şekilde göstermiş olalım. Vezir G iki hamlesine fil alır D beş. Stockfish bunların tümünden kaçıyor. Fil alır D beş hamlesine ise şimdi merkezdeki piyonu G altıdaki at ile alıyor. Starzix oyuna kale H üç hamlesiyle devam etmiş. Üçüncü yataydan kaleyi arkadaşlar oyuna sokmak istiyor olabilir. Gerektiğinde merkeze, gerektiğinde şah kanadına G üçe, F altıya. Şimdi Stockfish on yedi bu konumda sizce hangi hamleyi oynamıştır? Hazırsanız hamleyi gösteriyorum. B dört piyonunu ben istediğim gibi alırım diyor. Ve kale alır D beş hamlesini yapıyor. Vezir alır D beşe, vezir alır B dört. Ver kaleyi, kaçılırsa fil boşta. Burada pasif bir hamle yapılırsa fil D altı dolaylı yoldan açmazdaki file baskı. Rakibinin taşlarını paket gibi dizdikten sonra vezir E altı. Şimdi taşlarını tekrar koordine et bakalım diyor. Aktif bir şeyler yapılmalı. Gerçekten muazzam arkadaşlar burası. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Kale alır E beş.
Boştaki kaleyi alıyor. Kale alır E yedi. Burada kale alınırsa mat var arkadaşlar. Fil çaprazdan gelir ve piyon sürülünce tek hamledir. Mat olur. Veya at kapatılırsa vezirle piyon alınır. Yine çaprazdan gelir. Piyon açmalı da vezir kapatılır veya at kapatılırsa fille alınır, mat olur. O nedenle kale alır E yedi alışlarına fil alınmak zorunda. Ve şimdi kale E bir, şah H yedi. Alet geri kalmak istemediği için önce çaprazdan şah çekip bu atı savunmasız bırakıyor. Ve şimdi kaleye alıyor. Vezir alır C altı şah çekerek şah A yedi. C yedi piyonu vezir tarafından tutuluyor. G üçteki vezir tarafından. Yani bunlar nasıl hesaplar gerçekten mükemmel ve günün sonunda Stockfish'in bir piyon üstün kaldığını görüyoruz. G dört. Önce A beş. Vezir C dört hamlesinin ardından bir şah çekilmiş E sekizden şah G ikiye, bir de merkezden şah, şah B üç hamlesine. Şimdi gel vezirleri değişelim diyor. Eğer alınırsa oyun direkt kayıp olur. Çünkü F'teki piyon E'ye geldiğinde burada A yedideki şahın bu piyona bir koruma sağlayacağını görebiliyoruz. Burada bir tempo öne geçmek için alacaksan sen al diyor. Çünkü şimdi alınırsa arkadaşlar oyun tamamen beraberedir. Çünkü A yedideki şah F piyonuna yetişmekten aciz. Beyaz şah daha hızlı gelir. Şah C üç hamlesine vezir E altı şah, şah B iki ve vezir E beş şah. Şah B üç. Git gel hamlelerinin bir şey vermeyeceğini gören Stockfish burada F beş sürüşünü yapıyor. Peki gel vezirlere değişelim, şimdi daha işime gelir. Çünkü F piyonu bana daha yaklaştı diyor beyazlar. Değişimi reddetmiş. Elbette oyun yine beraber olur. D beş, vezir D beş hamlesinden sonra vezir kapatılıyor ve vezir E beş hamlesine tekrardan vezir C üç. Vezir F dört. Bu arada C yedi piyonunun korumasını bir an olsun bırakmadığını söyleyelim Stockfish'in. Gel yine vezirleri değişelim dediğinde bu sefer B altıdan şah çekiliyor ve şimdi C üç hamlesi. Arkadaşlar burada vezir neden kapatılmadı? Çünkü artık F dört sürüşü var. Vezir açmazda olduğu için C yedi piyonu alınamaz. O yüzden C üç sürülüyor ki şimdi F dört sürülürse artık oyun beraberedir. C üç hamlesinin ardından vezir tekrardan E beşe geliyor. Çünkü piyonu şimdi sürmek istiyor C yedinin kontrolünü bırakmadan. Vezir D üç hamlesinin ardından vezir E dört. Peki arkadaşlar şu anda ne değişti? Eğer alınırsa C üç piyonu beyaz şahı engelleyen bir unsur haline geldi ve burada zamanında yetişen taraf Stockfish olur. Bu saydığım tempolardan dolayı Starzix burada bir tempo kazanmak istiyor ve şahını arkadaşlar C ikiye geliyor. Öyle mi diyor Stockfish? Ben de bir tempo kazanıyorum. Alacaksan yine alabilirsin. Yine değişimler arkadaşlar iki hamlede geliyor bakın. Stockfish de aynı şekilde iki hamlede geliyor. Nerede kalmıştık? Şah B yedi ile en son Stockfish de rakibi gibi bir tempo kazanmıştı. Beyazlar şah D iki oynuyor ve Stockfish H dört piyonunu alıyor.
C altıdan şah çekildiğinde şah B sekiz. Şimdi şahların kesildiğini görüyoruz. Peki neden vezir kapatılmadı? Burada arkadaşlar H piyonu verilirdi. Stockfish diyor ki F piyonunu al, şahın hangi piyonuma uzaksa o piyon hayatta kalsın. Vezir alır F beş hamlesinden sonra vezir H iki şah, şah D üç hamlesinin ardından vezir G altı, vezir G üç pardon, şah E iki hamlesinden sonra ve burada vezirlerin değişildiğini görüyoruz. Bundan sonrasını şöyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Şah F dört hamlesinden sonra oyun sonlandırılmış. Biraz daha devam edecek olursak burada arkadaşlar görüyorsunuz. Pardon, piyon alınacak burada ve oyun rahat bir şekilde kazanç olacak. Kanalımızı abone olarak, videoyu beğenerek ve bağışlarınızla katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.